Evet arkadaşlar, bir türlü şey yapamadım. Şimdi bir türlü halledemedim videoyu. Habire kapanıyor. Şimdi en baştan başlıyorum. Demin 4 dakika falan olmuştu. Şu anda oturuyorum arabamda. Benim akülü arabam var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar gelmedi ya, neyse. Burada ne yazıyor? Anne bir gelsene.
Geleyim anne.
Burada ne yazıyor?
Orada kodu yazıyor.
Ne kodu?
Ha?
Ne kodu?
Arabanın kodu.
Ne kodu ki?
Hı?
Ne kodu ki anne?
Aşkım seri numara kodu.
Peki buraya bir şey takılıyormuş galiba.
Hı hı.
Ne takılıyor ki?
Oraya da mesela USB'ni takabiliyorsun müzik çalmak için.
USB ne alaka?
Telefonunda hani şey şarj kablosu oluyor ya, onu takabiliyorsun.
Anladım. Oradan da bir...
Arabanda mı yemek istersin?
He?
Arabanda mı yemek istersin?
Yok, şimdi acıkmadım.
Anneciğim ne zaman yiyeceksin yavrum?
Birazdan yerim çünkü video çekiyorum şu an.
İyi tamam, sen ne zaman dersen bugün güzel bir gün.
Evet arkadaşlar. Demin annemle konuştum da.
Bak zeytini buna koydum.
Ana. Tamam arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Arkadaş bekliyorum bakalım. Zaten benim nerede olduğumu biliyordur da neyse. Suydan az gibi kapatacağım. Hiç kapatmadım neyse.
Aa, merhabalar.
Evet, geliyorum tamam. Anam ayağım kalıyordu. Selamun aleyküm. Ana.
Yazı yazan mı?
He?
Yazı yazan mı?
Yaz bakayım.
Elektrik yaptı.
Ama şey, sana bir şey söyleyeceğim.
Ne yazan? Ben de.
Videomu kapattım. Yani yanlışlıkla kapattım. Şimdi yeniden başlatıyorum. Yeniden başlattım yani.
Onları alsak.
He?
Oyun oynasak biraz.
Şimdi işte videomuzu çekelim. İstersen bu 2 dakikalık videoyu yayınlayabilirim.
Tamam onu yayınla.
Tamam. Arkadaşlar birazcık da bizim arkadaşı gör.
Kerem bir şey soracağım. Buradan da
Anneciğim geç onu şey.
Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Neyse.